Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al ve usulca bırak. Ufacık bir ışık var kalbinin içinde. Yıldızlar gibi parlıyor göğsünde. Uzakta bir bahçe var gökyüzünün altında. Orada bir gökkuşağı en güzel parıltısıyla. Kırmızı ışık sevgiyle sarıyor seni. Hisset o sıcaklığı, ruhunu, bedenini. Turuncu ışık gün batımı gibi nazik. Sonsuz huzur veriyor, kalbin çok rahat. Sarı ışık yüzüne minik bir gülümseme koyuyor. Bütün neşen, bütün mutluluğun içinde duruyor. Şimdi yeşil bir ışık doğanın huzuruyla. Kalbinin bahçesi dolsun dingin rüzgarıyla. Mavi ışık yüzüne bir denizin sesi. Bütün kaygıların gitsin, gelsin huzur nefesi. Mor ışık en derin rüyalara götürür seni. Ay ve yıldızlarla dolu bir gökyüzü gibi. Şimdi bu renkler birleşik seni sarmalıyor. Uyu şimdi, tatlı düşler seni bekliyor.
Merhaba çocuklarım. Nasılsınız bakalım güzellerim? Hoş geldiniz sevgili Pamira, Lema, Çilen, Dilbeste, Alım, Lilna, Erna, Caneda, Dildar, Belgin ve Behin. Hoş geldiniz. Bütün çocuklarım hoş geldiler. İsimlerini söylemediğim çocuklarım ne yapıyorlar? Efendim, evet, üzülmüyorlar. Videonun altına isimlerinizi yazın veya anne babalarınızdan rica edin sizin isimlerinizi de yazsınlar ki bir sonraki videomda sizlere de seslenebileyim canlarım. Evet, nasıl gidiyor bakalım? Her şey yolunda mı? Aferin, aferin. Bugün sizleri Mira ve Aras'ın gökkuşağı bahçesinde geçirdiği özel bir günle tanıştıracağım. Bu masalda paylaşmanın, sevgiyi, zamanı, duyguları ve oyunları nasıl çoğalttığını göreceksiniz. Ayrıca gökkuşağının renkleriyle de tanışacağız, tamam mı? Küçük küçük bazen paylaşma görevlerini de deneyimleyeceksiniz. Hazır mısınız? Pijamalar giyildi mi? Dişler fırçalandı mı canlarım? Hani bakayım? Aferin size. Evet, duş yapmayı da ihmal etmiyorsunuz. Dengeli, düzenli beslenmeyi de ihmal etmiyoruz, değil mi? Bol bol su içiyoruz. Aferin. Aferin canlarım. Hadi bakalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda güneşi hiç batmayan, kuşların en neşeli şarkıları söylediği sihirli bir bahçe varmış. Bu bahçenin iki küçük kahramanı Mira ve Aras her sabah olduğu gibi o sabahta güzel güzel neşeli bir şekilde uyanmışlardı. Bahçede bembeyaz tüyleriyle Lady Ice adındaki küçük kedileri, artık Lady Ice'ı da tanıyorsunuz çünkü, güneşin altında miskin miskin uyukluyordu. Korona ve Rıfkı adındaki neşeli papağanlar kafeslerinde birbirleriyle şarkılar söylüyorlardı. Bay Baykuş ise bilgece çınar ağacının dalında onları izliyordu. Mira ve Aras'a dönerek fısıldadı.
Aras, gökkuşağı bugün çok daha parlak görünüyor. Haydi onun altına gidip her rengin bize ne anlattığını öğrenelim mi? Aras heyecanla, evet, kim bilir belki de paylaşmanın en güzel sırlarını keşfederiz diye cevap verdi. Birlikte el ele tutuşup gökkuşağına doğru yürüdüler. Tam altına geldiklerinde ilk renk olan yakut kırmızısı pırıl pırıl parladı. Kırmızı parıltı, sevgi ve paylaşma. Bu parlak kırmızı kalplerini sıcacık yaptı. Fısıldayan bir ses duyuldu. Sevgi paylaşmak kalpleri ısıtır. Mira hemen yanındaki Lady Ice'ı kucağına aldı. Yumuşacık tüylerini okşadı. Canım kedim, seni çok seviyorum diye fısıldadı. Lady Ice mırladı ve kuyruğunu sallayarak karşılık verdi. Aras da Bay Baykuş'a kocaman gülümsedi. Sevgiyle dolu bu an gökkuşağının kırmızı rengini de aydınlattı, parıldattı. Turuncu parıltı, zaman paylaşma. Sıradaki renk tatlı bir portakal gibi parlayan turuncuydu. Gökkuşağı onlara fısıldadı. Oyun oynarken sırayı beklemek, birlikte vakit geçirmek zamanı paylaşmaktır. Aras elindeki küçük topu Mira'ya uzattı ve bugün ilk sen başla. Mira gülümsedi. Topu alarak oynamaya başladı. Topu fırlatıp tekrar yakalarken ikisi de eğleniyorlardı. Sırası gelince Mira topu Aras'a uzattı. Sarı parıltı. Ah, mutluluk paylaşma. Turuncunun hemen yanındaki neşeli sarı ışık etrafa pırıl pırıl bir neşe saçtı. Kahkaha ve gülüşleri paylaşmak mutlulukları çoğaltır. Korona ve Rıfkı, papağanlar o sırada en komik şarkılarını söylemeye başladılar. Öyle komik sesler çıkartıyorlardı ki Mira ve Aras kendilerini tutamayıp kahkahalarla gülmeye başladılar. Gülüşleri bütün bahçeyi yankıladı. Yeşil parıltı. Doğa, eşyaları paylaşma. Dördüncü renk yemyeşil bir orman gibi parlayan yeşildi. Toprağı sulamak ve oyuncakları sırayla koy, paylaşmak, kullanmak, paylaşmaktır.
Evet, Mira ve Aras bahçedeki çiçekleri sulamak için sulama kabını sırayla kullandılar. Her çiçeğe birer damla su verdiler ve çiçekler onlara en güzel kokularıyla teşekkür etti. Mavi parıltı, duyguları paylaşma. Gökkuşağının masmavi parıltısı denizin dalgaları gibi huzur vericiydi. İçinizdeki hisleri paylaşmak kalpleri yakınlaştırır. Bay Baykuş bilgece bir sesle Aras'a sordu. Küçük dostum, bugün nasıl hissediyorsun? Ah Aras, arkadaşlarımla oyun oynamak beni çok mutlu ediyor dedi. Mira da ekledi. Ben de seninle duygularımı paylaşınca daha mutlu oluyorum. Mor parıltı, hayal ve umutları paylaşma. Son renk. Gökkuşağının en büyüleyici rengi olan mor ışık etrafı masalsı bir havayla sardı. Hayalleri paylaşmak birlikte umut yaratır. Mira ve Aras gökyüzüne bakıp birlikte hayal kurmaya başladılar. Bir gün dünyadaki tüm çocuklar mutlu olsun dediler. Günün sonunda gökkuşağının yedi rengi de birleşerek dev bir ışık topuna dönüştü. Mira ve Aras paylaşmanın sadece bir şeyleri vermek olmadığını, aynı zamanda birlikte olmak, hisleri, zamanı ve sevgiyi ve umutları çoğaltmak olduğunu öğrendiler. Artık siz de paylaşmanın büyülü gücünü keşfedebilirsiniz. Sevgiyle ve neşeyle dolu bir gün geçirin. Gülüşlerinizi, zamanınızı ve sevginizi arkadaşlarınızla paylaşın. Ve unutmayın, her gün yeni bir macera, her macera yeni bir paylaşma fırsatıdır. İyi uykular küçük meleklerim, tatlı rüyalar size.
Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al ve usulca bırak. Ufacık bir ışık var kalbinin içinde. Yıldızlar gibi parlıyor göğsünde. Uzakta bir bahçe var gökyüzünün altında. Orada bir gökkuşağı en güzel parıltısıyla seni bekliyor.